Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir modele tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Ee, ben şöyle modelimi öncelikle bir göstereyim arkadaşlar. Önce dağ kısmını göstereceğim ben size. Ondan sonra e, bir dahaki videolarımızda da orta kısmındaki modelimi paylaşacağım sizinle. Şöyle ben üç tane dağımı yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, önceden şuna benzer bir e, model yapmıştım. Ama bu biraz daha farklı. Ee, ben şöyle öncelikle dağ modelimi sizinle paylaşacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da yeni bir siparişim. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben alt kısmındaki K harfini yaptım. Ee, eğer yeni yapan arkadaşımız varsa K harfinde e, yapılışı da videomda var. Ayrı bir videomda var arkadaşlar. Şöyle dağ modelimi de göstereyim tekrar. üç tanesini yaptım. Öncelikle size dağ modelinin yapılışını göstereceğim. Ardından bir dahaki videomuzda da orta kısmının yapılışını sizinle paylaşacağım. Şöyle arada beş tane zürafa bırakacağım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. altıncı zürafamı ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Ardından iki tane zürafa yapıyorum. Şöyle bir ve iki. Evet arkadaşlar, benim siparişim e, siyah yazma, yani siparişi yaptıran kişi siyah yazma istediği için modelimi de mecburen siyah yazmada yaptım. Ama siz dilerseniz daha farklı renklerde de ve e, farklı boncuklarda kullanabilirsiniz. Ben kesme boncuk, yani e, aslında benim boncuklarım çok güzel arkadaşlar. İpleri kesmiyor. Çok mükemmel bir ip ve e, boncuk ve ben bunu kullanmak istedim. Şöyle göstereyim. E, dilerseniz sarı renkte kullanabilirsiniz. Siyah çok güzel gidiyor. Ama e, benimki e, siparişi veren kişi sarı boncuk istemedi. O yüzden ben de böyle gümüş boncuk kullandım. Kesme boncuk kullandım. İki tane zürafa yaptıktan sonra bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu sabitliyorum. Ardından üç tane zürafa yapıyorum tekrar. Başlarına ikişer tane yaptım. E, iki tane zürafa yaptım ve ama orta kısımlarına üçer tane zürafa yapıyorum. Şöyle iki ve üç. üç tane zürafamı yaptıktan sonra tekrar boncuk alıyorum.
Boncuğumu sabitleştirdikten sonra tekrar üç tane zürafa yapıyorum. Şöyle bir, iki. Evet arkadaşlar, ipimizi e, biraz uzun tutalım. Ve ben biraz uzun tuttuğum için yapılışı biraz zor oluyor ama şöyle bir tane daha boncuk alıyorum. üç tane zürafa yaptıktan sonra boncuk alıyorum. Ve boncuğumu sabitleştirdim. Ardından tekrar üç tane zürafa yapıyorum. Şöyle iki ve üç. Ardından bir boncuk daha alıyorum. E, bu dağ modeline e, benzer bir tane modelim daha var arkadaşlar. Ama e, farklı olan tek şey bu. Arasındaki farkı söyleyeyim size. Diğer dağ modelimde ikişer tane boncuk alıyordum ama bunda birer tane alıyorum. Yani e, arada üç tane zürafa olduktan sonra iki tane boncuğu yan yana yapıyordum. E, farklı dağ modellerim de var. Oradan bakabilirsiniz videolarımda. Bu biraz daha farklı. Yani onda ikişer tane boncuk alıyorum ama bunda birer tane boncuk alıyorum. Şöyle tekrar zürafa yapıyorum. beş tane boncuğumuz olacak arkadaşlar. Şöyle dördüncü boncuğumu yaptım ve beşinci boncuğuma geçtim. Bir tane daha boncuk alıyorum. Ve boncuğumu sabitleştirdim. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört ve beş tane boncuğumuz oldu. Ardından tekrar iki tane zürafa yapıyorum. Evet arkadaşlar, başına ve sonuna ikişer tane zürafa yaptım. Ve ardından modelimi çeviriyorum. Şöyle yazmayı biraz aşağı indireyim. Yapılışı daha kolay olacaktır.
Evet arkadaşlar, tekrar e, modelimi çevirdikten sonra bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük pırpır yapmıyorum. Şöyle orta boyutta. Tekrar zürafamı yaptım. Ardından iki tane boncuk alıyorum. Ve ilk yaptığım boncuğumun içine batırarak sabitliyorum. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Ardından tekrar zürafa yapıyorum. Şöyle iki ve üç tane boncuk aldım. üç tane zürafamı yaptıktan sonra tekrar iki tane boncuk alıyorum. Aynı şekilde yaptığım boncuklu zürafamın içine batırıyorum. Şu gördüğünüz gibi içine batırdım arkadaşlar. Yanındaki zürafaya değil, hemen boncuklu zürafamın içine batırıyorum. Ve ardından tekrar zürafalarımı yapmaya devam ediyorum. Ee, bütün e, dağ modelimi ikinci sırasını bitirdikten sonra arkadaşlar tekrar üst kısmını sizinle birlikte yapacağım. Evet arkadaşlar, ben e, boncuklarımı yaptım. Şimdi pırpır yaptım tekrardan. Şöyle hemen yanındaki zürafamı batırarak bir tane zürafa yaptım. Ardından her iki boncuğumun arasına şöyle göstereyim. Her iki boncuğumun arasına zürafa yaptım. Ve ardından tekrar hemen yanındaki zürafama batırarak zürafa yapıyorum. Tekrar aynı şekilde boncuğumun içine batırarak her iki boncuğumun arasına zürafamı yaptım. Ve e, tekrar bütün boncuklarımın üstüne zürafa yapacağım. Ve iki sıra zürafa yapacağım arkadaşlar. Yani iki sıra boş zürafa yapacağım. Ardından tekrar boncuk işlemiyle e, sizinle birlikte olacağım.
Evet arkadaşlar, ben zürafalarımı yaptım. Şöyle iki sıra zürafa geçtim. Ardından dönerek tekrar pırpır yaptım. Ardından hemen yanına iki tane zürafa yapıyorum. Yani alt kısmında yaptığımız işlemi üst kısımlarında yapıyoruz arkadaşlar. Zürafamı yaptıktan sonra bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu sabitleştirdim. Ve ardından üçer tane zürafa yapacağım. Şöyle bir, iki ve üç. Tekrar boncuk alıyorum. Ardından üç tane zürafa yapıyorum. Şöyle iki ve üç. Tekrar boncuğumu alıyorum. Alt sıramızda beş tane boncuğumuz olmuştu ama üst sıramızda boncuğumuz dörde düşüyor. Yani yukarıya doğru çıktıkça boncuk sayımız da azalıyor. Tekrar zürafa yaptım. Şöyle üç tane zürafamı yaptım. Ardından boncuk alıyorum. Ve tekrar zürafalarımı yapıyorum. Ardından modelimi çevirdim ve hemen zürafamın içine batırarak bir tane pırpır yapıyorum. Ve tekrar aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Yani ikişer tane boncuk alacağım. Şöyle birinci zürafamı yaptıktan sonra tekrar iki tane boncuk alıyorum. Ve boncuklu zürafamın içine batırıyorum.
Ve tekrar zürafalarımı yapmaya devam ediyorum. Ardından boncuklarımı yaptıktan sonra tekrar iki tane zürafa yaptıktan sonra tekrar sizinle birlikte olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben boncuklarımı yaptıktan sonra iki tane de zürafa yaptım tekrar. Ardından pırpırımı yaptım. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Şöyle bir tane zürafa yaptım. Ardından ikinci zürafamı da yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuklu zürafamı yapıyorum. Gördüğünüz gibi her sırası, her katında da aynı işlem yapılıyor. Yani hiçbir farklılığı yok. Ardından üç tane zürafa yapıyorum. Şöyle iki ve üç tane zürafa yaptım. Ardından bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu şöyle sabitleştiriyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Şöyle iki ve üç. Bir tane boncuk aldım tekrar. Ve zürafalarımı yapmaya devam ediyorum. Şöyle bir ve iki. Evet arkadaşlar, tekrar üst kısmındaki boncuklarımı yaptıktan sonra sizinle birlikte olacağım tekrar. Evet arkadaşlar, ben şöyle e, üçüncü sıramı yaptım. İkinci sıramı da yaptım arkadaşlar. Üstündeki zürafalarımı da yaptım. Ve e, son boncuğumuza geldik. Onu da sizinle birlikte yapacağım. Şöyle iki tane zürafamı yaptım. <clears throat> Ardından bir tane boncuk alıyorum. Şöyle üç tane zürafa oluyor ve üç tane zürafamızı da yapıyoruz.
Dönerek pırpır yaptığımız zaman arkadaşlar iki tane zürafamız oluyor. Şöyle çevirdim. Ardından zürafalarımı yapıyorum. Ve iki tane boncuk alıyorum. Aynı şekilde boncuklu zürafamın içine batırıyorum. Ve ipimi sıktım. Ardından zürafamı yaptım. Ve pırpır yapıyorum. Ve üstündeki zürafalarımı yapmaya da başlıyorum arkadaşlar. Modelimi çevirdim. Ve pırpır yapıyorum. Son zürafalarım arkadaşlar. Pırpırımı yaptım. Ardından zürafamın içine batırarak ipimi sıktım. Şöyle pırpırımı düzelteyim. Ve ardından ipimi kestim. Evet arkadaşlar, şöyle fazla olan ipimi de kesiyorum.
Evet arkadaşlar, siyah olduğu için gerçekten de ipi göremiyorum. Evet, şöyle modelimi, dağ modelimi bitirdim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dağ modelimi bitirdim. Şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, dağ modelimin yapılışı bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Bildirimimizi de açalım ki her yüklediğim videodan haberdar olmanız için. Ee, inşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Orta kısmındaki modelimi de en kısa sürede sizinle paylaşacağım. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.